Selam. Öz şefkat neydi? Öz şefkat arkadaşımıza davrandığımız gibi kendimize de davranabilme sanatı. Aslında bazen kendimize çok acımasızca davranırız. Yemek dökülür, arkadaşın dökse olur canım derken kendimize deriz ki ah Sakar Esra yine yapamadın. Acımasızca yargılarız. Arkadaşıma nasıl davranıyorum? Ona sana bir şey olmasın diyorum. O zaman şimdi, şu andan itibaren başlıyoruz. Herhangi bir durumda başımıza ne gelirse gelsin, arkadaşına o anda nasıl cevap verirdin? Haydi o zaman kendine de öyle cevap ver. Şu anda neye ihtiyacın var Esra? Gel sana bir çay. Gel sana bir çay doldurayım. Gel seninle konuşalım. Ne hissediyorsun? Şu anda neye ihtiyacın var? Bu bedeni bize verene en iyi şekilde bakmaya söz verdiysek aslında öz şefkat tam da budur. Allah'ım verdiğin bedene nazik davranıyorum demek.